Evet arkadaşlar selam. Şu an şu gördüğünüz Tesla benim arabam ve onu şu anda bulunduğum konuma çağıracağım. Bunu uygulamadan yapıyorsunuz. Şu anda basılı tutuyorum ikinci telefonumdan. Ve gördüğünüz gibi hareket halinde bana doğru geliyor. Gel bakalım. Birazcık uzun sürüyor tabii ki. Biraz arabadan bahsedeyim size o bana gelene kadar. Arkadaşlar bu Model Y iki bin yirmi bir model ve uzun menzilli. Yaklaşık bir şarjda dört yüz yirmi dört yüz otuz kilometre falan gidebiliyorsunuz. Tabii ki burada mil olarak hesapladığımız için yaklaşık, e, iki yüz elli mil gidebiliyor. Tabii klimaya ve hava şartlarına göre de değişebiliyor. Gel bakalım, yaklaşık bir dakika sürecek. Sürdü gibi. Evet. Selam. Evet, yakında bu arabanın da incelemesini çekeceğim arkadaşlar. Beni almaya geldiğin için teşekkür ederim.